Sevgili dostlar, Uygulama Akademisi YouTube kanalından herkese selamlar. Görüşmeyeli nasılsınız? Umarım iyisinizdir, afiyettesinizdir sevgili arkadaşlarım. Bildiğiniz gibi kanalımızda zaman zaman video atmaya gayret gösteriyorum ki bugün yine sizlerle JAWS eğitim videoları kapsamında bir video paylaşacağım. Bu paylaşacağım video bildirimlere, sistemimize gelen bildirimleri JAWS içerisinden nasıl erişim sağlayabileceğinizi göstereceğim ve hangi kriterlerde bildirimleri alabileceğimizi göstereceğim bir içerik olacak. Haydi bakalım yavaş yavaş başlayalım. Şimdi Insert J ile arkadaşlar JAWS menüsü açıldıktan sonra aşağı yön tuşuyla olanaklara geliyoruz.
JAWS içerik menüsü. Olanaklar alt menü.
Alt menüsünü sağ yön tuşuyla açıyoruz
İkili JAWS kullanımı alt menü. Büyük I. Bildirim geçmişi insert artı.
ve bildirim geçmişine ulaşabiliyoruz. Aynı zamanda bildirim geçmişine insert boşluk yaptıktan sonra N harfiyle de ulaşabiliriz.
Liste Boşluk.
Insert boşluk yaptım. N'ye bastım
Bildirim geçmişi.
ve bildirim geçmişi karşımıza çıktı. Bu diyalog sistemimize gelen bildirimleri listeleyebileceğimiz bir alan arkadaşlar. Aynı zamanda gelen bildirimlere kurallar tanımlayarak bu tanımladığımız kurallara göre bildirimlerin seslendirilmesini sağlayabiliyoruz. Tab yapalım. İlk alan bildirimlerinin listelendiği ve yukarı aşağı yön tuşuyla erişim sağladığımız alan.
Kuralları etkinleştir onay kutu.
Kuralları etkinleştir onay kutusunun bulunduğu alan ve bu etkinse kural koyma seçeneğinin belirdiği alan.
Kural koy nokta nokta. Geçmişi temizle düğmesi. Etkin.
Geçmişi temizle de gelen bildirim geçmişini temizleme ile ilgili bölüm ve kapat.
Kapat düğmesi. Etkin et geç kural koy nokta
Şimdi kural koy aralık çubuğuna bastığımda
Boşluk. Kural koy iletişim kutusu. Alt çizgi alınan bildirim. Alınan bildirim. Kural türü açılır kutu. İçermeler.
şimdi içinde geçen ifadelere göre içermeler şu. Diyelim ki Facebook. Facebook bir kelimesini içeren ifadeler listeletebiliyoruz.
İle başlayan.
Ya da Facebook'la başlayan ya da Facebook'la biten gibi düşünebilirsiniz.
İle biten. Desenle eşleşir.
Desenli eşleşir bunu bilmiyorum arkadaşlar ama şu üçünü çok kullanıyoruz.
İle içermeler.
Şimdi içermeler.
Yazınız. Mikrofon aç parantez B.
Mesela mikrofon en son kalan bildirimin üzerinde odaklı olduğu için oradaki ifade karşımda.
OBS 64 tarafından gelen bildirimleri sınırla 2 nokta. O.
Burada bildirimleri sınırlama yapabiliriz.
Konuşma veya ses işlemi. Konuşma eylemi açılır kutu. Sessiz.
Mesela sessiz, kısalt, ses çal, tam mesajı oku gibi seçenekler vardı.
Kısalt. Ses çal. Tam mesajı oku.
Yani seslendirme seçenekleri.
Ses kıs sessiz. Braille işlemi. Braille işlemi açılır.
Braille ekran varsa Braille ekranı tetikleme ile alakalı ayar.
Geçmişte gösterme onay kutusu işaretli değil.
Veya bunu az önceki bildirim geçmişinde göstermemeyi de sağlayabiliyoruz. Bu onay kutusunu işaretlersek ve tamam, iptal arkadaşlar.
Tamam düğmesi. Etkinleştirmek. İptal düğmesi boşluk.
Evet. Yani sistemimize gelen bildirimleri listeleyebileceğimiz, aynı zamanda bu bildirimleri yönetebileceğimiz bir ayarı sizle paylaşmak istedim. JAWS'taki bu pratik ayar gibi birçok ayara ilişkin bilgileri buradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. İçeriklerimizi takip edin. Çok böyle seyrek de olsa videolar paylaşmaya gayret gösteriyoruz. O zaman bir sonraki içeriğe kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın değerli dostlar.